Bu çay ocağında arkadaşınıza güvenip çay içmeyin. Neden mi?
on altı yıldan beri buradayım. Çay ocağı işletiyoruz. Dilimiz çok yandı. İki kişi mesela çay içsin ve ikisini bilmiyorsun. O diyor ki benim parayı diyor o verecekti. Kim o? Arabayı alan. Ya arabayı alan vermiş, öteki verecek diyor. İkisi kardeş en iyisi diyorum içtiğiniz çayın parasını verin. Başka kimse vermesin. <laughs> Doğru değil mi? Bazı çok insan çıkıyor da şerefsizler çıkıyor. Bazen durduruyoruz. Adama diyoruz ki dur çay parası vereceğiz. Abi özür dilerim unutmuşum. Kimisi bir ay sonra on beş gün sonra abi beş tane çay içtim unutmuşum. Alıp gelip veriyorlar. Kimisi unutuyor vermiyor. Ama yazdığı yazdığımız çok esprili olduğu için herkes kendi içtiği çayı parasını versin daha güzel oluyor. Bazen görerek diyor unutmuşuz diyor özür dileriz diyor geliyorlar gene parasını veriyorlar fazlasını veriyorlar icabında. Bazen tepki karşılaşıyoruz. Bazen ben bunu yazıyı öküzlü yazıyordum da e ya, öyle yazma yok işte ayıp oluyor. Ne ayıp olacak işte parayı vermeyen öküz diyoruz biz de. <laughs> Öyle esprilerle karşılaşıyoruz. Gır gır şamata geçiyor günümüz. Bazı insanlar görüyordum burada. İkisi de camiden gelmiş. İkisi namaz kılmış gelmiş. Burada oturuyorlar. Siyasetle bir tartışıyorlar. Bu sefer o A partisi, öteki B partisi. İkisi küsüyor. Ya ikisi küsüyor da benim ne suçum var? Çay içmeye gelmiyorlar bu sefer. Bana ne siyasetten ya? E biz ekmeğimize bakıyoruz. Tamam herkese e, hoş geldin diyoruz da e, böyle de karşılaşıyoruz. Şimdi bunu siyaset miyası yapmıyoruz. Televizyonda koymuyoruz zaten. Televizyon oldu mu onu aç bunu aç. Televizyon derdimiz yok. Diyafon derdimiz yok. Çay içsin, muhabbet etsin. Zaten çay ocağının ismi muhabbet çayı, çayı. Benim çay ocağının olmazsa olması siyaset yapılmayacak. Çay parası vermeden gitmemezlik yapma. Çay parasını verecekler nereye gitsinler. Başka ne? Spor, siyaset yok benim çay ocağında. Bir de borç istemeyecekler. O başka bir şey değil. Mesela adam tanımıyorum yüz lira para istiyor. Veriyorsun gidiyor gelmiyor. Bir en iyisi dedim yazalım hiç olmazsa istemesin.